Merhaba arkadaşlar, sizleri yaz sıcaklarından kurtaracak tatlı krizlerinizi en hafif şekliyle atlatmanızı sağlayacak harika bir tarifimiz Magnolia. Evet, Magnolia tarifimizi sizler de deneyerek kısa sürede harika tatlar ortaya çıkarabilirsiniz. Hem pratik hem de lezzetli çilek Magnolia'nın tarifi elinizin altında bulunmalı. Hem pratik hem de lezzetli çilekli Magnolia nasıl yapılır? Biz sizler için videosunu hazırladık, test ettik ve onaylattık. Sizler de videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tarifimizde on beş yirmi adet kadar taze çileklerimiz var. üç dilim kadar kakaolu kekimiz vardı. Daha önceden rondodan çekerek un ufak hale getirmiştim. iki kaşık nişasta, iki kaşık un. Damla çikolatamız var. Sade çikolatamız, bir yumurtanın sarısı, bir su bardağı şekerimiz. İsteyenler fındık fıstık da kullanabilir. Hindistan cevizi ve beş su bardağı kadar sütümüz var. Sunumumuzu dondurma kaseleri veya kuplarda yapabiliriz. Evet, tenceremize iki çorba kaşığı unumuzu ve iki çorba kaşığı nişastamızı alalım. beş su bardağı kadar sütümüzü ilave edelim. Un ve nişasta eriyene kadar çırpalım. Kısık ateşte olması çok önemli. Bir yumurtanın sarısını ilave edelim ve iyice karıştıralım.
Koyulaşan kremamıza bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. İyice eriyene kadar kremamızı tamamlıyoruz. Kremamızın daha lezzetli hale gelmesi için yedi sekiz kare kadar sade çikolata ilave ediyoruz. Çikolatalarımız sıcakta eriyene kadar ocakta eritiyoruz. Benim sütlü çikolatam fındıklıydı. Sizler de değişik çeşitlerini kullanabilirsiniz lezzet vermesi açısından. Garanti veriyorum ki karışımımıza çikolatalarımız da girince çok lezzetli bir tat olmuştur. Çilekli mangolyanın kreması oldu sayılır. Kaynayınca altını kapatabiliriz. İçerisine bir paket kadar toz krem şanti döküyoruz ve mikserle soğuyana kadar çırpıyoruz. üç dört dakika kadar havalandırarak kremamızı çırpalım.
Önceden rondoda çektiğimiz üç dört dilim kekin üzerine beş altı kaşık Hindistan cevizimizi ilave ederek karıştıralım. Bu karışım mangolyamızın tabanını oluşturacak. Sıra görselliğe geldi arkadaşlar. En çok sevdiğim bölüm bu. İkiye böldüğümüz çilekleri keserekten yan yan şekil vererekten diziyoruz. Üzerine kuplarımızın kremaları dolduraraktan yayıyoruz. Üstünü kapatacak şekilde güzelce yayıyoruz. Bir de dondurma kaselerim vardı benim. Onlarla da şekil yapmayı arzu ediyorum. Yine çileklerimizi diziyoruz. Üzerine kremamızı ve damla çikolatalarımızla süsleme yapıyoruz. Dondurma tadında soğuk bir tatlı çeşidi oluyor. Bu çilek yerine muz veya kivi kullananlar da var. Çilek veya muz benim tercihimdir. Açık kup bardaklarında da sunum çok şahane oluyor. Bununla da dizayn yapmak istiyorum. Evet, kremamızı dökelim ve yayalım bir güzelce.
İşte çilekli mangolyalarımız sunumuyla tatlılarda tek geçtiğim bir çeşit. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Afiyetle kalın.